Gitti canımın cananı, ay le canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım.
İstediğin oldu bak sonunda. Artık başka dünyalarda ayrı yoldayız seninle. Bundan sonra geriye dönüp bakmanın bir anlamı yok. Sana öyle ahım, bedduam ya da kötü sözüm de yok. Ben gençliğimi yolunda harcadım. Helali hoş olsun da düşlerimi geri ver bana. Benden çaldığın umutları hadi geri ver bana. O sözler, yeminler, yalandan sevmeler senin olsun. Bana dar ettiğin gecelerimi geri ver hadi. Düşlerimi de ver bana, düşlerimi. Seni mutlu edebilmek için çok ama çok uğraştım. Bu hayattaki en büyük çabam da bu oldu. Ama senin derdin mutluluk da değildi. Sen hep başka dünyalara yelken açtın. Benden hep uzaklarda yaşadın. Arada bir öyle düşünüyorum da ben aslında senin hayatında hiç olamamıştım. Şimdi boşa giden yıllarımın da farkındayım. Akılsızca sana kaptırdığım yüreğimin de. Ama olsun, benden sana armağan olsun da hayallerimi geri ver bana. Cehenneme çevirdiğin o mutluluk hevesimi hadi geri ver bana. Benden koparıp aldığın her şey helal olsun da hadi içimdeki o çocukluğu geri ver bana. Düşlerimi geri ver bana, düşlerimi.
Bundan sonra ne zamanı geri alabilir ne de bir şeyleri düzeltebiliriz artık. Dokundukça kanayan bu yaralara boşuna, boşuna tuz basmaya gerek yok. Ben uğrunda şimdiden feda ettiğim yarınlarımın derdinde değilim artık. Rüyalarımı, rüyalarımı geri ver bana. O yapmacık sevgin, sahte gülüşlerin senin olsun. Beni senden önce ayakta tutan yaşama sevincimi geri ver bana. Düşlerimi, gülüşlerimi, hayallerimi geri ver bana, geri. Artık her şey bitti. İki yabancıyız biz seninle. Yakıp yıktığın hayatım helal olsun benden yana. Ezip geçtiğin kalbimi geri ver bana. Bana umutlarımı, hayallerimi, rüyalarımı geri ver. Bana düşlerimi geri ver bana. Bana düşlerimi geri ver. Düşlerimi.
Ben bu dertten ölür isem, aile canım, aile canım, oy canım. O yar kalsın mezarımı, aile canım, vay le canım, oy canım. O yar kalsın mezarımı, aile canım, vay le canım.